Merhaba arkadaşlar, ben Didim Marka Emlak Grup'tan Ömer. Bugün sizlere Didim Çamlık Mahallesi'nde iki artı bir komple önümüz açık olan dairemizin tanıtımını yapacağım. Binamız gördüğünüz gibi hemen karşımızdaki dairemiz şurası arkadaşlar. Şu dairedir tabelanın olduğu yer ve şu balkondur. Yani birazdan zaten içerisinden de göreceğiz arkadaşlar. Önümüz komple açıktır arkadaşlar. Komple önümüz açık. Hemen dairemize doğru çıkıyoruz. iki artı bir şeklindedir. Ara katta önümüz komple açık arkadaşlar. Bina yaşımız sekiz dokuz yaşında olması lazım arkadaşlar. Çok yaşlı bir bina değil. Çok fazla gördüğünüz gibi merdiven çıkmıyoruz. Bakın içerisi komple tadilat, tamirat her şeyi yapıldı. İçerisi sıfırdan farksız arkadaşlar. Gördüğünüz tam güvenlikli tırnaklı çelik kapımız. Girişimiz oldukça geniş. Giriş bayağı geniş. Ya sıfır dairelerde bu genişlikte, bu bölgelerde bulamazsınız. İkinci el dairelerde bu genişlikte çıkar arkadaşlar. Sağ tarafında hemen bir yatak odası. Yatak odamızda yerlerimiz parke. Zaten hemen hemen bütün odalarında parke var arkadaşlar. Buradan da balkona çıkabiliyoruz arkadaşlar. Birazdan göstereceğiz oralarda. Odalarımız kullanışlı. Arkadaşlar fiyatı emsallerinden bakın, yan taraftaki apartmanda fiyatlarımız bir milyon dört yüz binden başlıyor. Bu dairemizin fiyatı sekiz yüz elli bin lira. Bu dairemizin fiyatı sekiz yüz elli bin liradır. Bakın tuvaleti ve banyosu oldukça geniş. bir artı normal sıfır dairelere göre çok çok geniş. iki artı bir daireye göre çok geniş. Arkadaşımız, mal sahibi arkadaşımız e, oldukça masraf yapmış. Yani siz eşyalarınızı koyup masraf yapmadan daireyi kullanacaksınız. Tuvaletinden tutun, banyosundan tutun, duşakabininden tutun. Her şey sıfır arkadaşlar. Kapılara bakın. Yani bunlar villalarda kullanılan kapılar.
Hemen karşımda salon ve mutfak arkadaşlar. Salon mutfak bir arkadaşlar. Turizm bölgesinde ayrı mutfak bulmak zaten biliyorsunuz oldukça zor. Salon ve mutfağımız oldukça kullanışlı. Kapımız oldukça güzel. İki adet balkonumuz var. Yani şuradaki balkon pek bana sağlıklı gibi gelmedi. Sadece çamaşırlık olarak kullanabilirsiniz. Salonumuzda bu arada yerlerimiz parke. Mutfağımız kullanışlı. Dolap sayımız çok. Kadınlarımızın en çok istediği şey. Önümüz komple açık arkadaşlar. Şimdi göreceğiz. Bakın şurada da bir adet yatak odamız ve balkonumuz var. Bu balkon da arkaya düştüğü için pek kullanacağınızı sanmıyorum bu balkonu da. Arkadaşlar balkonumuza bakalım şimdi. Bakın rahatlıkla masamızı, sandalyemizi koyabileceğimiz genişlikte. Yani videolarda nasıl görünüyor biliyorum ama bu şekilde harika bir balkon. Bakın önümüz ne kadar güzel açık, kapanma riskimiz hiç yok. Park problemimiz yok. Fiyatımız çok uygun. Çok kısa süreliğine sekiz yüz elli bin lira arkadaşlar. Fiyatımız sekiz yüz elli bin liradır. Ve dediğim gibi bu balkon çamaşırlık olarak kullanacağınız bir balkon arkadaşlar. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefon açabilirsiniz. Ben Marka Emlak Grup'tan Ömer. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefon açınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.